Merhaba arkadaşlar, Ev Ekmeğim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Malatya'nın meşhur patatesli kömbesini yapacağız. Öncelikle gerekli malzemelerimizi sayalım. 3,5 su bardağı unumu bir leğenimin, yani kapaklı leğenimin içerisine aldım. İçerisine 10 gram kadar yaş paket maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 bardak ılık suyum var. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Öncelikle leğendeki unumun içerisine havuz gibi açıyorum. Şu şekilde. İçerisine toz şekerimi, 1 yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Mayamı ekliyorum şu şekilde. Sıyırıyoruz arkadaşlar, ziyan olmaması için. Şöyle mayamı ekliyorum. Önce bunları şekerli mayayı güzel bir biçimde ılık suyla çeviriyorum. Şu şekilde çeviriyoruz. Mayanın şekerle daha iyi aktifleştiğini biliyoruz. Bu yüzden mayamı şekerle güzelce bir biçimde hem eritiyorum hem de karıştırıyorum. Tuzumu da kenarlarından şöyle ekliyorum. Azar azar suyumu vererek yoğuruyorum. Kenarlarından alıyorum, ortasına şu şekilde sıkı bir biçimde basa basa hamurumuzu yoğuruyoruz. Yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu çok güzel bir biçimde yoğurdum. Şöyle göstereyim yumuşaklığını. Yumuşacık pamuk gibi bir hamurumu yoğurdum. Şimdi kapağını kapatıyorum. Şu şekilde kapağını kapatıyorum. Üzerini örteceğim ve 2 saat tam olarak mayalanmaya bırakacağım hamurumu. 2 saat sonra iç yapımımızın malzemelerine geçelim ve kömbe yapımımıza başlayalım arkadaşlar. Patatesli kömbemizin içinin yapımına başlayalım arkadaşlar. Öncelikle büyük boy bir adet haşlanmış patatesim var şu şekilde.
Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiberim var. Ve bir tatlı kaşığı gördüğünüz gibi tuzum var. Tamamını kasemin içine alıyorum, karıştırıyorum ve kömbemizin yapımına, açımına başlayalım. Patateslerimi kasemin içerisine döktüm. Üzerine bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum şu şekilde. Pul biber ve karabiberimi ilave ediyorum. Çatalımla hafif hafif ezerek karıştırmaya başlıyorum. Tüm baharatlarımız ve patatesimiz karışana kadar ezerek karıştırıyoruz. İçerisine isterseniz tadını değiştirmesi için başka baharatlar katabilirsiniz. Soğan da koyabilirsiniz. Ya da reyhan da koyabilirsiniz. Ben başka bir baharat kullanmak istemedim. Patatesin tadını değiştirmek istemediğim için sade haşlanmış patates ve baharat kullanmak istedim. Patatesimi güzel bir biçimde karıştırıyorum. Baharatlarla özdeşleştiriyorum. Bütün patatesimle baharatlarımı karıştırdım. Güzelce. Kömbemizi şimdi açalım ve güzel bir biçimde pişirmeye başlayalım. İçimi kenarıya alıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı. Çok güzel bir biçimde size göstereceğim. Şu şekilde yumuşacık pamuk gibi oldu. Şimdi tezgahımın üzerine alıyorum. İki bezeye ayırıyorum. Dökelim hemen. İki bezeye ayırıyorum çok güzel bir şekilde. Şöyle leğenimi hemen toparlıyorum. Toparlıyorum. Tezgahıma yapışmasın diye şöyle yuvarlıyorum ve uzatıyorum. İkiye böldüğüm hamurumu açmaya çok güzel bir biçimde şöyle yuvarlayacağım ve açmaya başlayacağım.
Bezelerim oldu. Bir tanesini kenarıya alıyorum. Şöyle biraz alttan alıyorum. Bu boyut benim için yeterli. Şunu kenarıya koyacağım. Şunu da eşitleyelim hemen. Şu boyut da benim için yeterli. Şunu da kenarıya alıyorum. Şimdi iki bezemizin de açımına başlayalım ve kömbemizi yapalım. Açmaya başlıyorum. Çok kalın olmayacak şekilde kömbemi yapacağım. Şöyle biraz unumu atıyorum ve hızlıca hamurumu açmaya başlıyorum. Korkmayın arkadaşlar. Hamurunuzu açarken emin olun hepiniz çok güzel bir biçimde açacaksınız. Hızlıca hamurumu açmaya devam ediyorum. Tepsimin boyutu, fırın tepsisi, kare tepsi kullanacağım. Tepsimin boyutuna ulaştığı vakit açmayı bırakacağım. Çok kalın bir tabaka elde etmeyeceğim. İnce olmasını istiyorum. Çok kalın olmasını istemiyorum. Açmaya devam ediyorum. Altını şöyle bir temizliyorum ve açıyorum. Unumu güzelce yayıyorum ve tekrar açıyorum. Tekrar açıyorum ve tekrar açıyorum. Yeteri kadar büyüklüğe ulaştı. Şöyle tabanını yağladığım sıvı yağ kullandım. Bir kare fırın tepsim var. Ona şimdi açtığım Kömbe hamurumu koyacağım. Kömbe hamurumu tepsime yerleştiriyorum. Şu şekilde öncelikle seriyorum. Kenarlarını düzelteceğim. Şöyle çekiyorum. Çekiyorum, yerleştiriyorum. Çekiyorum, yerleştiriyorum. Artan kısımlarını bıçak yardımıyla keseceğim. Açtığım hamurumu güzel bir biçimde kare tepsime yerleştirdim. Şimdi patatesli iç harcımı açtığım yufkamın üzerine sereceğim. Elimle dağıtacağım birazdan. Önce şu şekilde yerleştiriyorum. Patatesimi çok güzel bir biçimde yaydım. Şimdi ikinci yufkamın açımına geçiyorum. İkinci yufkamın, yani üst tabakamızın açımına geçtim arkadaşlar. Onu da hızlı hızlı açıyorum. Tepsimin büyüklüğünde olacak şekilde açıyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde yoğurdum arkadaşlar. Bunu da şuradan anlayabilirsiniz. Hamurum çok güzel bir biçimde açılıyor. Biraz daha büyüteceğim. Sonra da üst katım için tepsime yerleştireceğim. İkinci kısmı da açtım. Şu şekilde kaldırıyorum ve hemen tepsime yerleştiriyorum. Tepsimi aldım. Üzerine ekliyorum. Yavaşça. Elimle düzelteceğim ve bıçak yardımıyla keseceğim hemen. İkinci katımı da çok güzel bir şekilde yerleştirdim. Ortasına küçük bir delik açıyorum havasının çıkması için. Şu şekilde elimle yavaş yavaş bastırdım katlarının ayrılmaması için ve içinin dökülmemesi için. Ve üzerine şöyle elime aldığım biraz sıvı yağını gezdiriyorum. Ve elimle bunu şu şekilde sürüp yayacağım. Üzerinin daha güzel ve daha çıtır bir biçimde kızarması için şöyle elimle hafiften sürüyorum.
Şimdi bunu ısıtılmış fırınımıza yolluyorum. Kömbemi fırınımdan çıkardım arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel bir şekilde pişti. İlk sıcaklık gidince kesmeye başlayacağım ve içini sizlere göstereceğim. Kömbemin ilk sıcaklığı geçti arkadaşlar. Şöyle ayarlayarak kesiyorum. Ve hala çok sıcak. Şöyle güzel bir biçimde kesiyorum. Ve kesmeye devam ediyorum. Kömbelerim tamamını kestim, dilimledim. Bir tanesini sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde çok güzel, içi bol patatesli pidem. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten tadı, lezzeti nefis oluyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle diğer kömbelerimi de yakından göstereyim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.